O şarkı bitti, yenisini açtım. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti.
Yenisini açtım. Elim kolum dolu şari benim. Derim sonu gelir partilerin. yedi yirmi dört partide. Gözüm deri bebek Cartier. Damla üstüne yanındaki. Gitme kal bebek, alan patek patla. Şartların hepsini hiç. Gitme kal bebek, yeah, yeah. Saldım ben de hisleri, göremem önümü, alıyorum hem de riskleri, yeah, yeah, yeah. Olmuyor sensiz, çek bir nefes. Yeah, yeah, young bigger flex Alize bang.
Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı çarptı. O şarkı bitti, yenisini açtım. Senin kalbin bana kaldı. Kalp at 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 attı. Uçurumdan aşağı.